Tekrardan merhaba. Sizlere şahane bir gün diliyorum. Birinci videomuzda tamamlayıcı sağlık sigortasının ana başlıklarıyla önemlerinden ve dikkat edilmesi gereken başlıklardan bahsetmiştim. Bu videomuzda da bazı avantajlarından bahsedeceğim. Ve ayrıca özellikle hatırlatmak istediğim bir konu var. Tamamlayıcı sağlık sigortasının girişinde acentenizle paylaşmanız gereken en önemli konulardan bir tanesi geriden gelen kronik rahatsızlıklarınız. Eğer bir kronik rahatsızlığa sahipseniz bunu başlamadan önce acentenize bildirmeniz lazım. Çünkü geriden gelen kronik rahatsızlıklar tamamlayıcı sağlık sigortasında kapsam dahilinde tutulmaz. Buna çok dikkat edin. İkinci avantajlardan bir tanesi doğum teminatı. Eğer planlar içerisinde varsa seçtiğiniz şirketlerin içerisinde doğum teminatlı planları ihtiyacınıza göre belirleyebilirsiniz. Seçtiğiniz limite kadar doğum teminatını doğum süresince gene özel hastanelerde kullanabilirsiniz. Ayrıca tamamlayıcı sağlık sigortaları şirketlere göre değişkenlik gösterebilir. Ücretsiz check-up ve diş bakım teminatları da içerirler. Bir konuya daha dikkat etmenizi rica edeceğim. Ödeyeceğiniz primlerin yüzde on beşini vergiden düşebilirsiniz. Bunları da çalıştığınız şirketin İ K ya da muhasebe bölümlerine iletebilirsiniz. Tamamlayıcı sağlık sigortaları diğer özel sağlık sigortaları gibi çok önemli bir madde içerir. Bildiğiniz gibi sigorta poliçeleri yıllık yapılan ticari akitlerdir. Karşılıklı taraflar içerisinde imza altında düzenlenir. Sizin poliçeyi yenileme hakkınız olduğu gibi sigorta şirketinin de yapmama hakkı vardır. Bu bir ticaret kanunudur. Fakat bu poliçelerin ömür boyu devam edebilmesi için sigorta şirketleri ömür boyu yenileme garantisi altında sizlere teminat sağlar. Bu teminatı poliçe süresinin iki ya da üçüncü yılında geriye dönük değerlendirir ve bu hakkı size verir ya da vermez. Bunu özellikle acentenizle başta konuşmanızda fayda var. Ömür boyu yenileme garantisine sahip bir poliçe, siz yaşadığınız ve poliçenizi ödediğiniz müddetçe sigorta şirketi tarafından yapılmak zorundadır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Herkese çok teşekkür ediyorum.